Dedim ki bak, senin dedim kafanın etini bıdı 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 konuşarak yerim dedim.
Kızlar şu bacakların uzunluğuna bakın. Saatlerce çocuk sallayabilir.
Sadık mısın ilişkide sen ha?
Aa, ne oluyor ya?
Organik mi onlar? Seviliyor mu organik nedir?
Evet, organik.
Oo, öyle çok sallama yalnız. Organikleri bozulur.
Ya.
Terbiyesizler. Sizin abinize babanıza aynı şey yapsalar ne olur ha?
Pardon, alet çantanızda matkap var mı?
Adam zaten evli çıktı.
Rezalet.
Kız bunu öğrenir öğrenmez tabii ki yüzleşmeye gitti. Adam ne dese beğenirsin.
Ne?
Canım ben sana zaten ailemle yaşıyorum demiştim diyor.
Belki ben hovardayım.
<laughs> Pırasa pişiren hovarda mı olur ya? Hadi bak.
Nasıl seksi oluyorlar bak bak.
Karakteriniz de sütun gibiymiş.